Of, Nazi.
Bak Gestapo künyesi.
Bu mühürle kimlerin canı, hayatları söndü değil mi?
Ta sen ne diyorsun hocam? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ne kararlar verildi? Evet. Pusulalar, bak şuna bak, tam 100 yaşında. Fransız malı 1922. Vay, müthiş bir parça bu.
Pusula o döneme göre devrim ya.
Tabii. Tabii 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 tabii.
Çok
Al bir tane selpak alayım senden ha.
Hem tirbişonu hem büyük çakı
Ya bir de şey var bak, bu dönem ürünü, o naiflik bak.
hem de küçük çakı.
Adamların yaptığı madalyonun güzelliğine bakar mısın?
incelik değil mi? Zarafet var. Evet, evet.
O mine işçiliği, gümüş mine.
Açabilirsen.
Yani değer katabilecek her şeyi düşünmüşler.
Çakılar mı? Madalya mı?
Tabii ki, tabii. Küçücük bir yere dünyaları sığdırmış adamlar
Sorarız şimdi.
Evet.
yani.
Sorayım bakalım ne kadar. Madalyalar ne kadar? Çakılar ne kadar?
Hocam hepsinin fiyatı farklı. Sen beğendiğini bana göster, ben sana anlatayım.
Ha. Tarihini.
Hocam o bak şunlar ikisi 2000'er lira. Bunlar çok eski yalnız. Bak şunu gör, 1937 1500 lira gümüş kaplama. Tarihi yazıyor üstünde. Biner lira çelik döküm bunlar. Bak şunları gör hocam, bak şu.
Ha. Gerçekten güzeller.
Bak eski parçalar hocam bunlar. 800'er lira bunlar. Bunlar da İngiliz. 150 yıllık falan öyle söyleyeyim sana. 500 Alman Bayer, 300 eski Rus çakısıdır bu.
Teşekkürler, hayırlı işler.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşım.
Romanya.
Jenerasyon.
Aa, evet. Bilgiyle bakınca daha tabii anlamlanıyor sizin açınızdan.
Tabii, tabii, tabii.
Biz boş bakıyoruz çoğu zaman. <laughs> Tabii de dönemi var değil mi?
Şeyi hikayesiyle beraber bir objeye bakarsan tabii dönem. Tabii.
O üstündeki figürler falan bir dönemi anlatıyor aslında.
Çok, çok güzel hocam, çok. Bakar mısın şuna? Demir döven işçi figürü.
Of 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 of.
Alman malı sanayi devrimine arkadaşlık etmiş bir çakı var.
Evet.
Nasıl bir anlam yüklüyor değil mi? Aslında vurgu hani sağlamlığı da anlatıyor bir şekilde bilinçaltına insanların.
Bak şunu gör.
Demir döven iş. Bu kaç yılının bir çakısı efendim?
O 1800'lerin sonu.
1800.
Bak bu var 1937 Nürnberg. Bir fabrika işçilerinin şeyini anlatıyor. Fabrika artı işçilerin çalışması.
Süpermiş. Şu, nereden aldık efendim?
O buradan, o da oradan hocam.
Şu da burada mıydı?
Aynen öyle bırak.
Süper oldu ya. Şimdi bu Batı Alman malı mı?
Evet hocam bak yazar kenarında.
Çok bu.
Ağa babası o yani bu işin.
Şimdi plastiği çıktı tabii.
Bak bir de Karaköy'de şeyde satıyorlar. Köprüde.
Vapurlarda falan değil mi? Geçen metroda gördüm. Metroya da.
Özür dilerim, merak ettim, nedir bu?
Baba o limon sıkacı.
Bu mu? Hocam limona saplıyorlar bunu.
Yanından çevirip saplıyorsun.
Ama şimdikiler biliyorsunuz ona kapak falan da yapmış.
Tabii. Bu
Mantıklı.
devamlı kullanıyor yani hiç.
Evet.
Bardağı falan boşaltmadan limondan.
Evet. Çok güzel. Şu koçbaşı çok özelmiş. Bu araba için mi?
Hocam o bak burada şeyi var.
Ha, arabanın Pontiac falan mı acaba?
Tabii bu Dodge'un pick-up şeyi hocam bu.
Dodge'un. Ha. Bakın boynuzu hareketli, doğru mu?
Tabii. Bak şu.
Çok özel bir parça ya hocam.
Çok güzel bir parça hocam ya. Bak bunu gör. Çok eski bir ustura bileme aleti.
Dodge'muş değil mi? Oo. Ustura'nın da ayrı bir şey, ilgi alanı var değil mi insanlar üzerinde?
Tabii o ayrı bir kulvar zaten hocam.
Evet.
Ustura ayrı bir kulvar.
Proletaryayı buraya toplamışsın. Ne güzel olmuş.
Aynen öyle yaptım hocam ya.
Vallahi bravo size.
Şey zaten benim kulvarım dönem ürünü toplamak. Hani vardı.
Değil mi?
İyi yaptın.
Ya ama bak lütfen şunun tatlılığına bir bak.
Aman abi vallahi üzüldüm ya yabancı. Yo tatlı güzel canım.
Evet.
Bir bak ya beni üzüyorsun.
<laughs> İyi iyi.
Şeyi kondisyon iyi. Tabii senlik değil belki ama.
Genel iyi canım. Aman abi vallahi üzüldüm.
Şimdi
150 dedi.
yok 200 dedi.
Direkt 150 dedi. Ben esnaf adamsın. Yani 150'ye aldım.
Şey
İyi yap. Başka da hiçbir halt yok ha, haberin olsun.
vallahi o tarafa hiç gitmedim ha.
Orada bir tane de şey vardı gördün mü?
Sen
O sanki biraz senlik bir şey gibi geldi.
ya benlik aslında ama baba 100 lira diyor bana bırakıyor ya. Ben ona kaça satarım?